Şimdi amacımız bunu bitirmek. Bitiremezsek yapacak bir şey yok.
Evet, onayladık arkadaşlar.
Evet.
Ve hemen şuna basıyorum ben.
Bastım mı? Bastım.
Ben alayım anahtarı. Arkadaşlara
Aa, ben gördüm bile.
da göstermiş olayım.
Arkadaşlar bak şurada aldım ben.
Arkadaşlar şuradan eğildim. Kıvanç'ım sen çekmiyorsun artık. Ben çekiyorum.
Biliyorum olsun Yağmur.
Arkadaşlar böyle basınca açıyorsunuz. Şimdi anahtar var mı bakalım.
Yok. Gelin arkadaşlar.
Dur geliyorum.
Karanlık mı? Hayır.
Arkadaşlar.
Yağmur ikimiz de bulmamız lazım yani. Yağmur oyun değişik oluyor. Bazen başka yerlere götürüyor. İlk bölüm sadece yapıyor.
Evet arkadaşlar.
Yani değişiyor. Ondan yani ikimiz de bulmaya çalışacağız.
Koş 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 koş.
Arkadaşlar. Ha.
Hadi bakayım hadi.
Arkadaşlar önüne Yağmur gitsin, o ölsün ilk, ben sonra beni izletir.
Arkadaşlar şöyle yedi arkadaşlar.
Korkuyorum ben arkadaşlar. Bu arada oyunun amacı ışıkları oynayınca mesela dolaba giriyorsunuz.
Saklanın arkadaşlar.
Dolapta ya da yatağın altına giriyorsun.
Saklanıyoruz. Arkadaşlar gereksiz yere dolaba girersiniz ama arkadaşlar. Sizi öldürüyor.
Ay.
Öldür mü?
Hayır. Şuradan şey çıkıyor.
Ay çık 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 Kıvanç. Gereksiz yere dur. Arkadaşlar geçelim.
Ödüm koptu arkadaşlar. Sesi duydunuz değil mi? Ya sesini geç. Kıs da.
Kıvanç sanki
Anahtar değil. Aa, dur yanlış kapı. Yok.
Kıvanç ön taraf.
Şurası.
Da sanki ışıklar hareket etti. Ben bir dolaba gireceğim.
Yok yetmedi.
Arkadaşlar yağmur yağıyor bu arada.
O da çıktı.
Anahtarla. Zaten Kıvanç'ın olduğu odada arkadaşlar. Ben gene de bir göstereyim.
Elimde yanımda.
Nerede? Nereden aldın?
Elimde. Şuradan.
Arkadaşlar şöyle göstereyim.
Ama gerek yok. Ben açarım kapıyı. Arkadaşlar zaten hep aynı yerde olmadığına göre Mahtap yani sizin izlediğinizde eğlenmeniz için çekiyoruz.
Ama genelde aynı yerde oluyor.
Niye burada? Hı.
Arkadaşlar burası ön
Arkadaşlar burası karanlık mı?
düpedüz gitsek. Nerede?
Bir yanlış kapı. Hah.
Neresi?
Burası. Aha. 17. Gel 17. Gir dolaba. Arkadaşlar.
Öldüm arkadaşlar.
Beni izlet.
Zaten buradan geldi arkadaşlar. Kıvanç da 2 dakika ölecekti. Eminim arkadaşlar, o yüzden izleyelim.
Dur.
Şöyle şey yapayım.
Niye bu kadar karanlık? Hiçbir şey göremiyorum. Para buldum, bilmem ne buldum.
İzliyoruz arkadaşlar. Kıvancı pek göremiyor olabilirsiniz. Ben de zar zor görüyorum.
Şşt gelecek birazdan arkadaşlar.
Sanki arkadaşlar, değil mi?
Şşt var bir tane bizi yemeye çalışacak.
Karanlıkta çok duruyor Kıvanç.
Arkadaşlar bilerek durmuyorum yoksa yani.
Şurada bir ışık belirdi. Burası benim öldüğüm kapı.
Senin öldüğün kapı. Burası yanlış kapı.
Doğru kapı.
Ama biraz ışıkta durma.
Geriye mi gidiyorsun?
Evet, geriye gittim.
Git.
Burası yanlış, burası doğru. Şu gelmeseydi iyiydi.
Arkadaşlar Kıvanç aşağıya inecek.
Işık
Evet. Burada bir yerlerde şey olacaktı. Heh. Arkadaşlar.
ya korkuyor.
Geçsin. Yürü yürü yürü.
Arkadaşlar sonra şey gelmesini istiyorsanız bir tane oyun bulduk biz. Bu videodan sonra hemen yayınlanacak bu. Bizim yayınlanma saatimiz olsun mu? Gerek yok ya.
Olmasın, gerek yok.
Biz her gün atalım böyle saatsiz çektikten sonra atalım.
Evet arkadaşlar.
Ama ilk iki videoyu çekelim sonra atalım.
Kıvanç'ım bundan sonra ben çekiyorum ya hani. O yüzden ben konuşsam arkadaşlar. Şu kapıya girecek misin?
Öyle bir şey yok.
Ben öğrendim de. Tekrar oynaya bas.
Yani senin konuşman lazım, benim de konuşmam lazım.
Ama en çok benim.
Yok öyle bir şey yok.
Öyle. Bendeyken öyleydi.
Öyle değildi.
Arkadaşlar ben tekrar oynaya bastım.
Ben öyle demedim ki ben sana.
Arkadaşlar ben tekrar oynaya bastım.
Ama öyle demedik ki biz.
Bir susar mısın? Tekrar oynaya bastım arkadaşlar. Kıvanç da bastı. Şimdi oynuyoruz.
Arkadaşlar şimdi oyun amacını dediğim gibi burada bu oyun bitişi var mı bilmiyorum. Hiç sonuna gelmedik.
Bu arada arkadaşlar 5 dakika geçmiş. Ben 15 dakika çekeceğim. 6 dakika oldu arkadaşlar.
Devam edelim.
<laughs> Arkadaşlar yani oyun amacı sonuna ulaşmak. Oyunun sonuna hiç gelmedik.
Ben de bilmiyorum.
Tutamadık. Yani kapatalım mı? Son olsun bu.
Koş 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 koş.
Anahtarı alalım.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Biz hep anahtarı alıp geçiyoruz ama. Şurada bir şey, yani bir el feneri falan yok mu? Ben çok merak ediyorum arkadaşlar.
Para çıktı.
Yani bir şey yok gibi görünüyor.
Fener olsaydı daha iyi. Arkadaşlar fener oluyor aslında, var. Ama nerede olduğunu bilmiyorum.
Ama bulmak lazım. Gel. Şimdi çıkalım. Böyle ilk bölümlerde arkadaşlar dümdüz gidiyorsunuz.
Ama 10. bölümden 15. bölümden filan anahtar aramaya başlıyorsunuz.
Evet arkadaşlar, bir de pıs çıkıyor.
Evet, karanlık olunca.
Karanlıkta çok fazla durursanız, bir de dolapta gereksiz yere çok fazla durursanız.
Evde girirseniz. Ben küçük oyunda ama yok.
Arkadaşlar ben dümdüz gidiyorum. 7. kapıdayım arkadaşlar. Yalan söylüyor Kıvanç.
Arkadaşlar ben gideceğiz.
Arkadaşlar hızlıca devam.
Sen de gel.
Burada kapı. Bu kapı aşağı kattaymış arkadaşlar.
Sen de.
Kıvanç'ın peşine hemen geldik.
Buyurun sen geç.
10
Bayanlar ben. Şimdi birazdan anahtar aramaya başlayacağız.
11.
12 20. Ay karanlık.
Aha. Ben buldum bile. 12
Ben de.
aşağı
Aşağı evet. Arkadaşlar bu oyunun taktiğini biliyor musun? Sayı olmayan kapılara girmeyin.
13.
Yoksa yanlış kapı oluyor değil mi ya?
Bir de arkadaşlar aha, arıyoruz.
14 oldu.
Kıvanç nerede olduğunu çok iyi biliyoruz. Ne oldu?
Sen giremedin. Ben girdim.
Arkadaşlar ben duymadım. Kıvanç da bana söylemiyor arkadaşlar.
Yo sen giriyorsun diye gittim ben de yani bilerek girmedim ki ben. Yanlış kapı. Yanlış kapı mı doğru kapı mı? Anahtar mı? Anahtar mı arkadaşlar anlamadım.
Arkadaşlar 7 dakika daha çekiyoruz. Bu videoyu. Kıvanç'ı izliyoruz arkadaşlar.
Karanlık. Hiçbir şey göremiyorum. Yani görürsen bana da haber verir misin?
Ben gördüm az önce. Sen geçtin önünden. Ben nasıl takip edeyim?
Burası mı?
Evet.
Ah ama anahtar.
Anahtarlı da. Şurada bir yerlerde bir tane kapı olması lazım. Bak şurada işte. Şurada kapı var.
Burası olmuyor.
Ya burası değil. Geri git.
Dur bakayım. Ah! Işık geldi.
Şurada kapı var diyorum yarım saattir.
Buradadır.
Ben gördüm. Anahtarı siz de gördünüz mü arkadaşlar? Ben görüyorum. Şu an ben görüyorum. Nerede olduğunu da tahmin ediyorum gayet de. Tahmin ettiğim gibi çıktı.
Şurada.
Ölmüşüm. Evet arkadaşlar, Kıvanç da hızlı bir şekilde çıktı. Kıvanç'cığım zaten dümdüz gideceksiniz. Arkadaşlar şimdi ne yapacaksınız biliyor musun?
Abi hiç sevmiyorum. Ha.
Başka bir kapıya bir anda cırt diye girmen lazım. Hı hı. Hayır öyle değil ya. Onun ilerisindeki o gözün olduğu kapıdan.
Nasıl yapacağım? Canım çok az.
Ölerek yani. Böyle daha çok gider.
Selamünaleyküm. Arkadaşlar ben bu videonun sonu olsun Yağmur.
Yok 10 dakika oldu. 5 dakika daha arkadaşlar. Sonra video biter. Hadi tekrar oynaya bas.
5 dakikadan fazla olursa öleceğim.
Evet arkadaşlar. Evet. Öyle olacak.
Ama son kapılar gelirsek, yani 30'a gelirsek bırakamayız.
Çünkü
Belki.
belki bilmiyorum.
Arkadaşlar Brookhaven ya da Livetopia gelsin mi?
Gelmesin arkadaşlar bence.
Niye?
Çünkü ondan bir sürü yayınlanmıştır arkadaşlar.
Senden? Senden çekmedik ama.
Arkadaşlar biz normal parkur gibi tarz şeyler çekeceğiz. Böyle Doors olur. Aklımıza bir oyun daha geldi. O oyun size sürpriz olsun. Ben alayım. Yani. Ya da arkadaşlar ben kapının önünde bekleyeceğim.
Niye?
Kıvanç alıyorsun zaten sen. Ne gerek var? Arkadaşlar hızlıca dümdüz gidiyoruz.
Arkadaşlar son olsun bu. Arkadaşlar sen bir iki saat oynadıktan sonra unutuyorsunuz. Yani unutmuyorsunuz aslında. Sıkılıyorsunuz. Ondan da çıkıyorsunuz. Sıkılıyor. Bir iki saat oynamıştık bir ara herhalde biz. Güzel bir oyun.
Arkadaşlar bu oyunu siz de oynayabilirsiniz. Gayet güzel.
Doğrusu yazsanız yeterli.
Roblox'ta oynanıyor. Doors yani kapı oyunu diye geçiyor ama işte İngilizce olarak Doors diye yazılıyor arkadaşlar. Ben bunu ilk gördüğümde çok hoşuma gitmişti. Ben bu yüzden oynuyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar aslında biz bir ara bu oyuna girmiştik. Bilmiyorduk. Sonra bir yere girdik oynadık. Yani güzel olmuştu.
Buradan giriyorum arkadaşlar. Şöyle.
Oradan değil.
Ay arkadaşlar göremiyorum.
Oradanmış. Arkadaşlar çok güzel bir oyun. Yani siz de tercih edebilirsiniz değil mi Yağmur?
Vurdum arkadaşlar, kalktım. Şurada mı?
Yağmur orada değilmiş ki. Ben buldum.
Ben de geliyorum.
Çektim ben.
Dur dur dur. Geliyorum. Beni bırakma.
Ben yukarı çıktım.
Ya gıcık ya, ben bırakmadın.
Buradayım ben.
Sen de sen. Zor zor zor.
Pıt pıt pıt.
Sen git. Mum buldum.
Mum mu? Ben de alacağım. Nerede?
Yokmuş bir şey. Ay orada değil ya. Neyse ben de kalsın, ben sana tutarım.
Ben de fena buldum.
Ama dur Yağmur şey.
Kıvanç sallanıyor. Arkadaşlar hemen dolaba girdim. Gelmedi arkadaşlar. Arkadaşlar boş boşuna öleceğim.
Mumu ışıklı olduğu yerlerde yapmak. Ay ödüm koptu. Arkadaşlar şuradan mı girmiş? Bu açıldı.
Sanırım buradan giriyoruz. Şurada bir delik cam var.
Şurada
Oradan giriyoruz.
ışıklı.
Işıklar kapandı.
Dur öyle.
Mum olsa keşke bana da.
Sen <gasps> böcek! Yakalandın mı sen böceğe?
Keşke bende de mum olsa arkadaşlar.
Ben Yağmur tutarım. Sallandı. Işıklar sallandı.
Hiçbir şey. Arkadaşlar saklanmam lazım benim.
Geldi.
Gir gir gir. Girdim arkadaşlar son anda.
Çık. Mum.
Kıvanç ben bir odaya girdim kaldım böyle.
Yaktım ben.
Ben görmüyorum.
Mum.
Kıvanç beni bul.
Seni bulmaya çalışıyorum. Mumum bitecek.
Mum bitmesi mi?
Bitiyor.
Hiçbir şey de görünmüyor ki arkadaşlar. Buradan çıkamazsam.
Arkadaşlar ben de bir şey göremiyorum. Mum işe yaramıyormuş maşallah.
Ah Kıvanç.
Bu eski kapı.
Peşinden gel.
Ön burası doğru kapı herhalde. Bilmiyorum ben.
Nereye gidiyoruz?
Ya doğru kapı Yağmur.
Nereden?
Ben de bilmiyorum. Işık gelmedi. Burası neresi?
15. 15. Kıvanç biz eski kapılara gidiyoruz ha.
Yağmur ışığım bitti ama ışıklar açıldı.
Odalar karanlık. Bu oda karanlık.
Ha, bu arada aydınlık.
Bu oda karanlık.
Aa buldum anahtarı.
Buldun mu? Ben kapının önüne geçiyorum.
Tek odada.
Seni bekliyorum.
Tek odada.
Çok fazla kalmadık arkadaşlar burada da. Arkadaşlar 15 dakika olmuş.
Benim canım az. Dur bir ya. Birkaç dedi.
Arkadaşlar pıs dedi. Gördüğünüz gibi.
Göstermek için yaptım, yoksa yapmazdık. Ama yani bakmazsanız da öldürüyor.
Arkadaşlar öldüğümüz anda biter.
Oyun biter.
Öyle söyleyeyim.
Yok.
Hiçbir şey görmüyorum.
Ben dümdüz gidiyorum.
Aa, gördüm kapıyı. Gel. Gel burası. Işıklar oynuyor arkadaşlar. Hızlıca geçmemiz gerekiyor burayı. Kıvanç geç geç. Hızlı geç. Dolap mulap hiçbir şey de yok ki.
Geçti mi?
Arkadaşlar ben dümdüz geçiyorum valla.
Geçti az önce.
Ben niye girdim? Yanlışlıkla girdim.
Beni biraz canımı azalttı.
Arkadaşlar evet, hiçbir şey görmüyorum.
Burada öleceğiz.
Hiçbir şey görmüyorum ve hareket de edemiyorum.
Yani sana pist yapmış, senin şeyin nerede? Canın nerede? Senin canın var mı? Dolap buldum.
Arkadaşlar.
Bula bula dolap buldum.
Ben hiçbir yere gidemedim arkadaşlar. Kıvanç gir dolaba.
Son anda.
Ben gördüm onun suratını. Da arkadaşlar buralar falan karardı.
Arkadaşlar ama böyle bir şey olur.
Hiçbir şey görmem.
Aa, ben buldum. Kapıyı buldum.
Daha iyi. Kıvanç beni de al beni.
Aramam seni. Ben canım az canım.
Aa, ne oldu bana?
Seni.
Bana vurdu. Da.
Aa, göz.
28. kapı mı? 27. Ben yanlış yere gidiyorum.
Arkadaşlar bence oyun bitsin ya.
28.
Video bitsin ya istersen.
29.
Video kaç dakika olmuş? 17.
30. kapıdayım.
Ya gel bitirelim.
Arkadaş.
Arkadaşlar bitirelim mi? Yağmur.
Arkadaşlar pıst. Böyle daha korkunç oluyor arkadaşlar.
Yani bitirelim mi? Videoyu.
Doğru kapıdaymışım arkadaşlar. Ama kapıyı bulamıyorum ki.
Yağmur'a yanım. Tamam, sen önce video bitsin de.
Neyse arkadaşlar.
Evet, video güzel oldu bence. Sen beğendin mi Yağmur?
Ben de beğendim. Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı ve beğenmeyi unutmayın.
Yap.
Yaptıysanız adamsınız diyoruz ve görüşürüz.
Ölüyoruz.
Öldük zaten arkadaşlar.
Bye bye.
Arkadaşlar mikrofonu kapatmaya çalışıyor Kıvanç şu an.
Arkadaşlar yeni bir şey bulduk, ondan yapıyoruz. Yağmur şuraya basamadım mı?
Basmıştım, niye kapattın?
Basmadım.